Arkadaşlar, bugün Hay Day'in 3. videosuyla karşınızdayız. Affedersiniz, kardeşim videoyu bastı, stüdyoyu bastı da şey. Hadi. Şimdi Hay Day'in 3. videosuna geçeceğiz. En son hatırlarsanız inek almıştık ve mandıra inşa ettirmiştik. O inşaat oldu. Şu an açıyoruz. Yükleniyor. Evet. <laughs> Ah, bir kutu gördünüz mü? İçinden 5 elmas çıktı. Şimdi şunun şeyleri toplayalım. İnşallah ambar dolmaz. Uf, dolmadı. Şimdi şunları da toplayalım. Tamam. Aa, şuraya kutular eklendi. Burayı da açalım mı? Hadi açalım. Harika. Her yer günlük güneşlik oldu. Her yerde kelebekler var. Kelebeklerin üzerine tıklayarak uçurabiliyoruz. Ne kadar da güzel bir oyun bu. Bunlar ne istiyor? Selamlar, işimize bakalım. Evet, işte bu. Havaya zıpladı. Sen ne istiyorsun? Bunu bana satmaya ne dersin? Evet, işte bu. Tamam, müşterilere de burada <laughs> koyduğumuza göre artık inek yemi yapabiliriz. Bakın size bir şey göstereceğim bak. Böyle yapıyoruz ya, şuraya tam koyduğumuzda duruyor bu. Sonra yeniden çalışıyor. Ne kadar da komik. Şimdi şunları toplayalım. Başka kalmadı değil mi? Tamam. Bunlar yeniden öldü. Şunları da toplayalım. Havaya uçsun bunlar. Uçan tavuk partisi verdiler. Şimdi şunları besleyelim. Tamam. Bunları besleyecek yemimiz yok. Şuradaki ekmeği de toplayalım. Bunları şöyle verelim. Ve krema yapalım inekleri de. Artık ilk süt ürünlerimizi yapıyoruz. Tarlayı da ekelim.
Buraya ekecek bir şey var. Ne varmış bunlarda? Kreş. Suzan'ın dükkanı. Suzan'ın dükkanına 3 yumurta verelim. Sesini biraz açayım. Acaba şunlar kim? Ah, neyse. Ah, kamyon gelmiş. Şuranın musluğuna vermeyiz. Kreşe verelim. Benim bir fabrikası. Bu ne? Birazcık 9. seviyeden sonra etkinliklere katılabilirsin. Dur bir dakika, dur dur dur. Kamyon geldi. <laughs> Şunlar ne kadar çok güzel zıplıyor bakın. Bakın. Doink doink doink. <laughs> Çok komik değil mi? Şu şeye bir gidelim mi? Greg'e. Belki de bize yarar bir şey buluruz. Keşke bu heykelde bizde de olsa. Belki bir gün olur. Şunun hepsini şöyle satın alalım. Aldık. Burası boşaldı. <clears throat> Bakın bu arada birçok şeyin üzerine dokunduğunuzda zıplıyor bakın. Şu elma şeyleri de zıplayacak. Bakın şuradaki elma şeyleri de zıplayacak. Gördünüz mü? Zıpladılar. Gördünüz mü? Zıpladılar. Kedileri biraz sevelim mi? <laughs> Ne kadar da komik. Şu ne ki? Ben onu da anlayamadım. Ah! Kasabasına gittik. Çok güzel bir kasaba değil mi? Burada herhalde insanlar kendilerini yıkıyor. Burası hamam. <laughs> Burası sahil. Ama kış geldi. Sahile ne gerek var değil mi? Kapatsınlar. Kış geldi gelecek. Sonbahardayız. Birkaç gün sonra gelecek. Şundan müzik çıkıyor herhalde değil mi?
Dokunup tutar. Okuyamadım. Şuraları toplayalım. Merhaba. Sana sadece şunu söylemek istedim ki nesneleri taşıyabilir, döndürebilir ve hatta atabilirsin. Öncelikle bir nesneye dokun ve onu tut. Çiftliğini düzenle. Tamam. Hangi nesne olsun bu? Bu. Güzelmiş. Ondan sonra bunları böyle bir yapalım o zaman. Güzel değil mi? Bence güzel. Şunu da yapalım. Buranın salonu. Işıkları ne kadar da güzel değil mi? Acaba ne satın alabiliriz? Pinti panda. <laughs> Panda heykeli de gelmiş. Kamyon geldi, kamyon, kamyon. Ding ding. Okul. Acaba okul için bunlar neden gerekiyor değil mi? Bence gerekmez. Belki de deney yapacaklardır. Oyun çok eğlenceli değil mi bu oyun? Mısırlar olmuş. Aa, bonus tahta çıktı. İnek yemimiz vardı bizim değil mi? Evet, aldık. Hemen şunları yem verelim. Bunlar da güzel güzel süt üretsinler. Parlayan bir kutu var. Ama o da <coughs> elmasla açılıyor. Keşke gazete okuyabilsek.
Şu an için 3 görevimiz var. Şu ağacı keseyim mi? Burada çok kötü duruyor. Bu ağacı keseceğim. Kesiyorum. Kestim. Düştü. Şu ağacı keseyim mi? Keseceğim. Düştü. Şu ağacı keseyim mi? Keseceğim. Bunu testereyle kesiyorum. Yok baltayla, testere değil baltayla. Şunu da patlatayım mı? Patlatıyorum. Bum! Bum! İnekler çok kızgın oldu. Şunları şöyle kızdırabiliyoruz. Onları da şöyle korkutabiliyoruz. Korkuttum. Ne kadar da komik. Ama şimdi bunlar parlıyor. Uçuyorlar resmen. Şunu da patlatalım mı? Patlattım. Küçük ağacı keseyim mi? Ya da hangisini keseyim? Şunu. Evet, bunu keseceğim. Hop, boing, düştü. Evet. Yeniden ekelim. Benim bira fabrikasına bunları götürelim. Görevi de alalım. Yine benim bira fabrikası. Bira fabrikası. Bira değil bir. Bira. Hadi gel artık. Görüyor musunuz, oyunda şöyle şeyler var. Uçan şeyler. Geliyor kamyon. Evet.
Ha, yem hazır olmuş. Buraya da şunu koyalım. Ha, bu ne? Başarılar açılmış. İyi. Ah, bir kız geliyor. Ne istiyor bu kız? Hey! Merhaba, büyük annem için alışveriş yapıyorum. Evet, işte bu. Yaşasın, artık 7 seviye bir çiftçisin. İşte cadde üzeri dükkanın. Diğer oyuncuların satın alması için oraya satılık ürünler koyabilirsin. Satmak istediğin ürün miktarına karar verebilir, fiyatı belirleyebilir ve hatta yerel gazetede reklam verebilirsin. Şimdi dene, tamam. Cadde üzeri dükkanını gözden geçir. Daha çok çiftçi bu. Sonra. Mısır mı sattım? Neyse. Ah, Greg, yanlışlıkla Greg'inkine gittim. Gazeteyi posta kutusunda bulabilirsin. Oraya bakarak diğer insanların neler sattığını görebilirsin. Yerel gazeteyi okumak için posta kutusuna dokun, tamam. Ha, yanlışlıkla ekmeği aldım. Oh. Daha boş ver. Yerel gazete çok güzel değil mi? Buraları sonra okurum. Eskiden şurada da bir şeyler yazıyordu. Herkes 10 buğday satıyor. <laughs> Gazeteye bir şey, buraya bir şeyler koyalım, satalım. Dur bir dakika. Şunları da toplayalım. 15 dakika olacak. Ben en iyisi videoyu bitireyim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.